Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pratik Adam, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kağıtta çok havalı olan Wolverine pençesi yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Ve bunu yaparken sadece bant ve kağıt kullanacağız. Yani yapımı da gerçekten acayip kolay olacak arkadaşlar. İsterseniz şimdi hiç vakit kaybetmeden yapımına geçelim. Hepinize iyi seyirler.
Here we go.
Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber böyle güzel bir Wolverine pençesi yaptık. Gerçekten çok güzel oldu kağıttan Wolverine pençemiz ve çok havalı oldu. Gerçekten yapımı da oldukça basitti arkadaşlar. Kanalıma hala abone olmadıysanız şu tuşa basarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğenip paylaşmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.